Heyecanla beklenen an geldi çattı. Büyük mücadelenin başlamasına çok az kaldı. İki takım da galibiyeti hedefliyor. Bu rekabeti hep birlikte takip edeceğiz. Galatasaray, Atletico Madrid'le karşı karşıya. Bu heyecan EA TV'de. İyi akşamlar değerli futbol severler. Bu güzel havada enfes bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve taraftarlar müthiş bir coşkuyla tezahüratlara başladı.
Karşınızda konuk takım Atletico Madrid ve alkışlarınızla Galatasaray.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le mikrofonda olacağız. Büyük bir merakla beklenen UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla ekranlarınızdayız. Galatasaray, Atletico Madrid'le karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçla birlikte müsabakanın heyecanı başlıyor. İki takım da bu maçı kazanarak iyi bir başlangıç yapmaya çalışacak.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i. Kalede Uğurcan Çakır, Mario Lemina ve Lucas Torreira merkez orta sahada. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Galatasaray Stadyumuna çok teşekkürler ve iyi seyirler.
Şimdi Atletico Madrid'in ilk 11'ine bakalım. Kalede Jan Oblak, Koke ve Pablo Barrios orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Julian Alvarez ve Alexander Sörloth var. Hakem düdüğü çalıyor ve mücadele başlıyor.
İlkay için mutlak bir fırsat. Ve top ağlara gitti. Maçın başında öne geçmenin coşkusunu yaşıyorlar.
Evet, gördüğünüz gibi yakın mesafeden net bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Skor 1-0 ve maç yeniden başlıyor.
Galatasaray'ın golü 20 numara İlkay Gündoğan.
Langle. Marcos Llorente. Pablo Barrios. Ve bu müdahaleyle topu kazanmayı başarıyor. Barış Alper Yılmaz takımının hücumunu şekillendirecek. Net bir müdahaleyle topu kapıyor. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor. Bir anda kontra fırsatı yakaladı. Uğurcan Çakır'dan harika bir kurtarış. Giuliano. Lenormand. Atletico Madrid'den top kaybı. Bu pasla tehlike yaratabilir. Torreira bu pas hareketlendi. İlkay Gündoğan. Kaleci bu topu rahat kurtarıyor. Şimdi topu rakibe kaptırdılar. Torreira. Mario Lemina. Barış Alper Yılmaz. Tam zamanında engelliyor.
Çok kritik bir müdahaleydi. Bu şutun kaleye gitmesine izin verse belki de topu ağlarında göreceklerdi.
Lenormand. Pablo Barrios. Marcos Llorente.
Hanko yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor. Singo. Sane rakip yarı sahada topu sürüyor. Yerinde müdahale ve top taca çıkıyor. Osimhen ve top ağlarda gol! Galatasaray farkı 2'ye çıkarıyor. Sarı Kırmızılar müthiş bir sevinç yaşıyor.
Gole bir kez daha bakıyoruz. Topu geriye çekip çok şık bir pasla oyuna yön veriyor. Sonrasında topu alan oyuncu kaleye zaten epey yakın olduğu için düzgün bir vuruşla pozisyonu bitiriyor.
Ve durum 2-0'a geliyor.
5 numara Victor Osimhen.
Marcos Llorente. Marcos Llorente. Koke. Hanko. Alex Baena. Atletico Madrid rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Ceza sahasını ortaladı. Baskı var ama topu kalecisine yumuşatıyor. Farkı azaltma şansı. Ve top ağlarda. Farkı 1'e indirdi.
Evet, hemen golün tekrarına bakalım. Kaleci adeta topu rakibine ikram ediyor ve o da bu ikramı geri çevirmiyor.
Atletico Madrid'in golü 9 numara Alexander Sörloth.
Santral oyun tekrar başlıyor. Atletico Madrid farkı 1'e indirmeyi başardı. Bakalım devamı gelecek mi? Leroy Sané. Etkili bir pas olabilir. Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor. Sörloth maçın ilk yarısındaki performansıyla beklentileri karşıladı ve örnek bir mücadele sergiledi.
İlk yarıda hücum bölgesinde etkiliydi ama devre arasına mağlup girdiler. İkinci yarıda takım arkadaşlarının ona biraz daha yardımcı olması lazım.
Mücadelede ikinci yarı başlıyor. Galatasaray ilk yarıyı bir gol farklı önde kapatmıştı. Mario Lemina, Torreira, Barış Alper Yılmaz. Kritik bir pas gönderiyor. Pasın gittiği yerde Osimhen. Osimhen vurabilir. Bu topun ağlara gitmesine izin vermiyor. Lenormand, Giuliano. Sane! Tehlikeli topu kesiyor. Hakem avantajı bıraktı. Atletico Madrid pozisyona devam ediyor. Alex Baena. Top rakibe geçiyor. Singo. Şimdi arka tarafa yüksek bir pas. Osimhen arkaya sarktı. Kurtarıştan sonra oyun devam ediyor. Ve bu top direkten dönüyor. Hala şansları var. Langlais. Lenormand. Pablo Barrios. Alex Baena. Bir anda ilerleme fırsatı buldu. Tehlikeli bir hücuma çıkıyorlardı fakat topu kaptırdılar. Osimhen. Atletico Madrid hücuma çıkıyor. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ve rakip savunma topu kapmayı başarıyor.
Savunmacılar tehlikenin büyümesini engelledi.
Karşı atağa çıkmak için müsait pozisyondalar. Hücum fırsatını değerlendiremediler ve top karşı takıma geçti.
Sevgili seyirciler, takımımızı sosyal medyadan da desteklemeyi unutmayınız. Teşekkürler.
Torreira. Şimdi kaleye vuruyor. Ve top kalecinin ellerinde kalıyor. Marcos Llorente.
Le Normand. Le Normand. Yoğun pres sonuç veriyor ve rakipleri topu gelişi güzel uzaklaştırıyor. Evet, sahanın merkezinde iki takım da top kaybı yapıyor. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz hücum bölgesinde bir şeyler üretmeye çalışacak. Jan Oblak enfes kurtardı. Alex Baena. Atletico Madrid topu rakibe kaptırıyor. Osimhen boşluğu çok iyi gördü. Ve top ağlarda gol! Son dakikalara girerken fark 2'ye çıkıyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarınıza geliyor. Öncelikle Victor Osimhen tehlikeli bir ara pasıyla hücumu başlatıyor. Daha sonra kaleciyle teke tek kalan oyuncunun ne kadar sert bir vuruş yaptığını görüyoruz. Bunu kurtarmasının bence imkanı yok.
Galatasaray'ın golü 20 numara İlkay Gündoğan.
Ve skor 3-1'e geliyor. Sörloth. Koke. Julian Alvarez. Sane havadan gelen bu pası değerlendirebilir. İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti. Ve maç sona eriyor. Atletico Madrid UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçında galibiyete ulaşamıyor.
Serüvenlerine yenilgiyle başlamak onlar adına üzücü oldu. İkinci maçlarından önce bugün yaptıkları hataların dersini çıkarmaları lazım. Alınacak bir yenilgi daha işlerini zora sokar.
İlkay Gündoğan bugün takımının orkestra şefi gibiydi. Onun bu performansını anlatmak da ayrı bir keyifti doğrusu.
Bugün gerçekten çok iyi bir performans sergiledi ve rakip savunmanın korkulu rüyası oldu. Attığı iki golle galibiyette de büyük pay sahibiydi.